Bir insan düşünün. Her zaman iyi, merhametli, adil biri olmuş. Kimseye zarar vermez, karşılıksız yardım eder ve doğruluktan şaşmaz. Şimdi de aynı insanın zamanla tamamen değiştiğini, acımasız, yanıltıcı ve hatta yıkıcı biri haline geldiğini hayal edin. Peki, bu dönüşüm nasıl gerçekleşiyor? İyi bir insan nasıl bir canavara dönüşebilir? Bugün insan doğasını şekillendiren psikolojik ve felsefi etkenleri ele alacağız. Bizi karanlığa sürükleyen gizli mekanizmaları açığa çıkaracağız. Ve en sonunda öğreneceğiniz gerçek, insan doğasına bakışınızı sonsuza kadar değiştirecek. Bu sadece teorik bir tartışma değil. Bu dönüşümü anlamak hepimiz için çok önemli çünkü bu hepimizi etkiliyor. Belki de kendinizin asla böyle bir karanlığa düşmeyeceğini, başkalarını yozlaştıran güçlere karşı bağışıklığınız olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama tarih ve bilim bize farklı bir şey söylüyor. Korkutucu gerçek şu ki, doğru koşullar altında ne kadar iyi, ne kadar adil, ne kadar ahlaki olursa olsun herkes bir zamanlar nefret ettiği şeye dönüşebilir. Ünlü Stanford hapishane deneyini gerçekleştiren psikolog Philip Zimbardo, sıradan insanların belirli koşullar altında hayal bile edemeyecekleri zalimlikler yapabildiğini ortaya koydu. Onun araştırmaları ve Stanley Milgram gibi isimlerin çalışmaları ahlaki değerlerimizin düşündüğümüzden çok daha kırılgan olduğunu gösteriyor. Daha da ürkütücü olan şey, çoğu insanın değiştiğini fark etmemesi, ta ki her şey için çok geç olana kadar. Peki bu değişimi tetikleyen güçler neler? İnsan içindeki iyiliği yavaş yavaş tüketen, yerine karanlığı koyan görünmez etkenler nelerdir? İşte bugün bunları keşfedeceğiz. Gerçekler rahatsız edici, hatta sarsıcı olabilir ama bu süreci ancak anlayarak kendimizi ve çevremizdekileri koruyabiliriz. Bu dönüşümün arkasında birden fazla faktör var ve her biri diğerinden daha sinsi. İlki, ahlaki sınırların yavaş yavaş aşınması. Bu bir anda gerçekleşmez. Küçük tavizlerle başlar. Küçük bahaneler, önemsiz görünen ihlaller. Kişi kendi kendine bu küçük bir şey gerçekten önemli değil diyebilir. Ama bir kez o ilk sınır geçildi mi, bir sonrakini aşmak çok daha kolay hale gelir. Buna kaygan zemin etkisi denir. Başlangıçta iyi niyetle yapılan küçük etik ihlaller zamanla daha büyüklerine kapı aralar. Örneğin bir kişi birini korumak için yalan söyleyebilir, iyi bir amaç uğruna kuralları esnetebilir ya da zor bir durumdan kaçınmak için küçük bir suistimali mazur görebilir. İlk bakışta zararsız görünen bu davranışlar zamanla kişinin kimliğini değiştirir. Bir zamanlar aklına bile gelmeyecek şeyler artık makul görünmeye başlar. Ve bu noktada düşüş hızlanır.
Bir diğer faktör ise otoriteye itaat. Psikoloji tarihinin en ürkütücü deneylerinden biri Stanley Milgram tarafından 1960'larda gerçekleştirildi. Bu deneyde katılımcılara bir otorite figürünün talimatıyla başka bir kişiye elektrik şoku vermeleri söylendi. Sonuçlar şok ediciydi. Çoğu katılımcı karşısındaki kişiye ciddi zarar verdiklerine inanmalarına rağmen sadece bir otorite figürü söylediği için şokları uygulamaya devam etti. Bu korkutucu bir gerçeği gözler önüne seriyor. Doğru koşullar altında iyi insanlar bile zarar verici bir araca dönüşebilir. Kötülük yapmak için kötü niyetli olmalarına bile gerek yoktur. Bazen sadece görev duygusuyla, bazen baskıyla, bazen de olası sonuçlardan korktukları için hareket ederler. Kendilerine "ben sadece emirleri uyguluyorum, başka seçeneğim yok" diyerek vicdanlarını sustururlar. Ve böylece ahlaki değerler bir kenara itilir. Ama mesele burada bitmiyor. Bir diğer kritik etken grup kimliğinin gücüdür. İnsanlar bir gruba ister politik, ister dini, ister sosyal ya da ideolojik olsun derinlemesine bağlandıklarında gruplarının dışındaki insanları öteki olarak görmeye başlarlar. İşte bu noktada tehlikeli bir psikolojik değişim meydana gelir. Tarih boyunca sıradan insanların korkunç eylemler gerçekleştirmesine sebep olan şey, düşmanlarını insan dışı görmeye başlamaları olmuştur. Dehumanizasyon, yani insanlıktan çıkarma, iyi insanların nasıl canavarlara dönüştüğünü açıklayan en güçlü araçlardan biridir. Bir insan, kurbanlarını empatiye layık görmediğinde onlara zarar vermeyi kolaylıkla haklı çıkarabilir. Düşünün, tarihte yaşanan en büyük zulümler bir zamanlar kendilerini ahlaki ve doğru insanlar olarak görenler tarafından gerçekleştirildi. Kimse bir sabah kalkıp ben bir canavar olacağım diye karar vermez. Bu küçük ahlaki ödünlerin, otoriteye itaate dayalı davranışların ve biz ve onlar ayrımının yavaş yavaş büyümesiyle gerçekleşir. Ve şimdi en rahatsız edici soruya geliyoruz. Bu size de olabilir mi? Siz de yeterince büyük baskılar altında, yeterince güçlü etkilerle asla olamayacağınızı düşündüğünüz birine dönüşebilir misiniz? Cevap sandığınızdan daha karmaşık. Ve bir sonraki bölümde bu düşüşün en tehlikeli aşamalarını inceleyeceğiz. Kendini haklı çıkarmanın psikolojisi, erdem yanılgısı ve bu dönüşümün en sinsi, en korkutucu adımı.
Daha da ürkütücü olan şu, insanlar nadiren kendilerini kötü olarak görür. En korkunç eylemleri gerçekleştirirken bile kendilerini hala iyi, hala adil, hala doğru tarafta olarak görürler. İşte burada bilişsel çelişki devreye girer. Psikolog Leon Festinger'in tanımladığı bu kavram, eylemlerimizle inançlarımız çeliştiğinde yaşadığımız zihinsel rahatsızlığı açıklar. Bu çelişkiyle yüzleştiğimizde çoğu zaman eylemlerimizi değiştirmek yerine inançlarımızı değiştiririz, kendimizi haklı çıkarmak için. Bir insan kendini ahlaklı biri olarak görüyorsa ama başkalarına zarar veren bir şey yapıyorsa, iç çatışmayı engellemek için bahaneler üretir. Başka seçeneğim yoktu, bunu hak ettiler ya da daha büyük bir iyilik için yapıyorum der. Araştırmalar gösteriyor ki insanlar kendilerini iyi biri olarak gördüklerinde yanlış şeyler yapmayı daha kolay haklı çıkarabiliyorlar. Sabah bir hayır kurumuna bağış yapan biri, öğleden sonra yalan söylediğinde kendini daha az suçlu hissedebilir. Adalet için savaştığına inanan bir lider, kendisiyle aynı fikirde olmayanları susturmayı doğru görebilir. İşin ironik yanı şu, İnsan kendini ne kadar erdemli görürse, kendi hatalarına karşı o kadar körleşiyor. Tarih boyunca en büyük kötülükler, kendini kötü olarak görenler tarafından değil, aksine tarihin doğru tarafında olduğuna inananlar tarafından yapıldı. Ve işte tam burada iyi insanların nasıl canavara dönüştüğünü gösteren en tehlikeli adımlardan biri karşımıza çıkıyor. İnsanlıktan çıkarma. Birini artık insan olarak değil de bir tehdit, bir düşman ya da değersiz biri olarak görmeye başladığında ona zarar vermeyi de haklı görmeye başlıyorsun. İşte bu yüzden insanlar zulmü, baskıyı ve hatta şiddeti bile vicdanları sızlamadan uygulayabiliyor. Bu yüzden askerler savaş sırasında düşmanı insan olarak değil, sadece bir hedef olarak görmeleri için eğitiliyor. Bu yüzden siyasi ya da ideolojik tartışmalar bir noktadan sonra sertleşiyor. Çünkü iki taraf da birbirini karşı görüşteki insan olarak değil, bir tehdit unsuru olarak algılamaya başlıyor. Ve birine insan gözüyle bakmayı bıraktığında ona zarar vermek de ahlaki bir yük olmaktan çıkıyor. Bu yüzden tarih boyunca propaganda hep öteki tarafı şeytanlaştırmak için kullanıldı. Çünkü bir kez bu zihinsel değişim gerçekleştiğinde vicdan devre dışı kalıyor. Ama belki de en korkutucu olan şu: Bu süreç sadece savaşlarda ya da büyük siyasi hareketlerde değil, gündelik hayatta da yaşanıyor. İş yerinde hoşlanmadığımız birine kötü davranmayı haklı görebiliyoruz. İlişkilerde kendimizi haklı çıkarmak için karşımızdakini suçlamaya başlıyoruz. Sosyal medyada yüz yüze söylemeye cesaret edemeyeceğimiz ağır sözleri karşımızdakini bir insan olarak görmediğimiz için yazabiliyoruz. Ve bu hepimizin başına gelebilir. Burada kendimize şu soruyu sormalıyız. İyi insanlar nasıl canavara dönüşüyor ve bunu nasıl engelleyebiliriz? Bunun tek bir cevabı yok. Ama bu düşüşü engellemenin yollarını anlamak önemli. Çünkü karanlık her zaman var ama ışık da öyle. Eğer iyi insanlar da zamanla kötüleşebiliyorsa, bunu durdurmanın yollarını bilmek hayati bir konu. Ve çoğu zaman karanlık ile aydınlık arasındaki fark, farkındalık, kendini sorgulama ve yozlaştırıcı etkilere direnme iradesinden geçiyor. İlk ve en güçlü savunma öz farkındalık. Pek çok insan sadece ben iyi biriyim diye düşündüğü için yanlış yapmayacağını sanıyor. Ama gerçek şu ki ahlak kırılgandır ve iyi niyet tek başına insanı korumaz. Hatta ben asla böyle bir şey yapmam diye düşünmek ahlaki körlüğün ilk adımıdır. Çünkü zayıflığımızı kabul ettiğimizde ona karşı önlem alabiliriz. Bunun için en etkili yöntemlerden biri kendini sorgulamaktır. Düzenli olarak kendi davranışlarımızı, niyetlerimizi ve kararlarımızı gözden geçirmek bizi doğru yolda tutar. Kendimize şu soruları sormalıyız. Şu an aslında yanlış olduğunu bildiğim bir şeyi haklı mı göstermeye çalışıyorum? Birine farklı davranıyor muyum çünkü onu daha değersiz mi görüyorum? Beni yönlendiren bir grup, bir lider ya da topluluk ahlaki değerlerimi değiştiriyor mu? Eğer benim yaptığımı başkası yapsaydı yine de doğru bulur muydum? Bu sorular hepimizin zaman zaman vicdanımızı susturduğumuzu fark etmemize yardımcı olabilir. Ama farkındalık tek başına yeterli değil. Direnme gücü de geliştirmeliyiz. Gerçek ahlaki cesaret sadece doğru insan gibi hissetmek değil, zor durumda bile doğruyu yapabilmektir. Konuşmak, dışlanmayı göze almak, statü ya da konfor kaybetmeyi göze almak cesaret gerektirir. Tarih boyunca ahlaki testlerden geçemeyen insanlar oldu. Adaletsizliği gördüğü halde susanlar, kolay olduğu için göz yumanlar. Ama bir de direnenler vardı. Baskıya boyun eğmeyen, popüler olanı değil, doğru olanı seçenler.
İyi insanları canavara dönüştüren süreçlerin çoğu empatiyi yok etmeye dayanıyor. Karşımızdakini bizden farklı, daha değersiz, hatta bir tehdit olarak göstermeye. Ama empati bu illüzyonu yıkabilir. Ve belki de en önemli ders şu: bu dönüşüm bir anda olmaz. Çoğu zaman küçük küçük adımlarla, farkında olmadan yavaş yavaş gerçekleşir. Ve eğer içinde bulunduğumuz ortam adaletsizliği, ötekileştirmeyi, vicdanı susturmayı teşvik ediyorsa, en iyi insanlar bile zamanla kötüleşebilir. Ama burada önemli bir nokta var. Dünyayı her zaman kontrol edemeyiz ama ona nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Sonuçta iyi insan ile canavar arasındaki fark kader değil, seçimdir. Ve bu seçim her gün, her an senin elinde.